Minişler, minişler, katil bakkalcı, iyi seyirler. Bölüm 1. Of, şu bilgisayarda da hiç LPS miniş bilgileri yok. Aynen abla ya, çok haklısın. Ben de hiç bulamıyorum oyuncak bilgisayardan. Kardeşim, seninki oyuncak bilgisayar. Tabii ki de bulamazsın. Doğru söylüyorsun abliş. Üf, her şeyden nefret ediyorum ya. Her şeyden nefret ediyorum. Bunlar ne ya? Ne saçma oyunlar. Siz mi indiriyorsunuz bu oyunları ya? Evet kardeşim, ben indiriyorum. Bu ne ya böyle matematik öğrenme oyunu? Ne bileyim işte LPS uygulama. LPS uygulamayı ben indirdim. Sadece ablamla ben bir tane uygulama indirdim. Ama sen bir sürü indirdin. Şükret. Etmezsem ne olur? Ha, etmezsem ne olur? Etmezsem. Of of, çok mızıkçısın. Neyse, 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 neyse. Dövüşmeyin. Kardeşimiz uyuyor. En küçük kardeşimiz. Aa, piş, piş, piş. Bakın uyuyor. O yüzden ses çıkarmayın. Ay, düştüm yanlışlıkla. Tamam abla, kavga etmeyiz biz. Sen öfkeyi sor abla. Ben kavga etmiyorum. Tamam kardeşim, tamam. Ay ay, evde de yemek kalmadı. Ay, düştüm yanlışlıkla. Ay, özür dilerim Çikolata Bey. Ay, ben düşüyorum hep. Neyse, ben kalkayım şuradan. Ben ayakta dururum. Hı. Ne diyordum? Evde yemek kalmamıştı. Aynen ya, evde yemek kalmadı. Arkadaşlar sözümü kesiyorum şu anda. Ben <coughs> hasta gibiyim. O yüzden burnum tıkanık olduğu için sesim birazcık farklı gelebilir. Özür dilerim. Hadi o zaman devam edelim. Aynen ya, evde yemek de kalmadı. Biri çocuklardan birisi alsın. Ay durun, ben Çiçeğe sorayım. Çiçek anneciğim. Anne sus sus, kızamık uyuyor. Kızamık ve Duygu'yu karıştırdın sanırım. Aa evet işte Duygu uyuyor. Anneciğim, evimizde yemek kalmamış. Acaba sen alabilir misin? Bak evimizin önünde yeni bir bakkalcı açılmış. Olur anne, alabilirim. Neler alayım? Yumurta yeterli kızım. Hı, tamam anne. İstersen bir de süt alayım. Olur, süt de al. Tamam. Neyli süt? Çilekli olsun kızım. Tamam. Ay, özür dilerim kardeşim. Üf, özür dilemeleri hiç sevmem. Oğlum hadi sen de artık o tableti bırak. Sen de birazcık havalı istersen.
İstemiyorum ya, ben uyuyacağım. Şuraya geçeyim bari. Öf öf. Evet, sanırım burası ünlü ev. Merhaba, bakkalcı abi, bakkalcı abi. Şuradan. Bakkalcı abi merhaba. Aa merhaba, sen bu evin çocuğu musun? Aa, evet, nereden biliyorsun acaba? Bilirim ben, sorguladım. Ah, her neyse. Ne isterdin acaba küçük hanım? Abi ben yumurta alacaktım. Bir de çilekli süt alacaktım. Şu çilekli süt herhalde. Al bakalım. Toplam 100 mil kuruş. Al abi 100 mil kuruş. Bir de 1 kuruş mili. Tamam, 1 kuruş mili. Al bakalım. Sağ ol abi, görüşürüz. Ay yanlışlıkla nazarı döktüm. Boş ver, boş ver sen. Bunlar kaliteli, ben yenisini alırım. Afrika'dan sanırım, mini Afrika'sına. Neyse abi, bay bay. Şuradan alayım. Bay bay. Zil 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 zil. Ah, telefon çaldı. Alo. Buldun mu çocuğu? Evet patron, buldum. <laughs> Şu anda evin önündeyim patron. Güzel o zaman. Senin bakkalın yanındayım. Geliyorum hemen. Kızı öldüreceksin değil mi? Evet patron, öldüreceğim. Çok iyi. Geliyorum ben. Ah, geldim. Uuu, satış yapmışsın kıza. Evet patron, yumurta ve çilekli süt istedi. Vay canına. Al bakalım telefonu. O zaman hadi bakalım, bu gece öldürüyoruz. Evet patron, ilk öldüreceğimiz kişi o kız. Sonradan bütün ailesini öldüreceğiz. Evet, umarım yakalanmayız. Dikkatli ol sen. Tamamdır patron. Öldüreceğimiz şey şu. Göstereyim size. Bir dakika, geliyorum patron hemen. Tamam, çabuk ol hadi. Tamam patron, hemen geliyorum. Neredeydi bu? Evet patron, bu. Bu normal bir şişe sanmayın. Bu aslında çok güçlü bir şişedir. Bir kafanıza vursam kanar. Vay canına, hadi o zaman. Tamamdır. Birazdan zaten bugün zaten akşam. Birazdan geceliğin olur. Evet. Bekleyelim. Geceliğin olunca ve herkes uyuyunca.
Hadi kızım sen de uyu. Tamam anne, iyi geceler. İyi geceler kızım. Uyuyayım ben de. Nerede yatayım? Şurada yatayım. Hadi çocuklar yattı, biz de yatalım. Aa anne geldin mi? Evet kızım geldim. Dediğimiz gibi artık biz de yatalım. Tamam. Ay ben buradan gitmeyeceğim. Benim yürümeme bile gerek yok. Pır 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 pır. Benim de yerim burası. Son olarak benim. Da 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 da. Da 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 da. Ah düştüm. Neyse çok ses çıkarmayayım. Da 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 da. Da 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 da. Evet çocuk orada. Burada bayağı bir çocuk varmış. İşte o kız burada. Öldürelim, öldürelim. Dı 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 dı. Hemen kaçmam lazım. Aha şurada boru var. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Alo, öldürdün mü kızı? Evet patron, öldürdüm. Güzel. Hadi o zaman yanıma gel. Havalimanındayım. Tamam patron. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Ama bu bölüm son değil. Devam edecek.